Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarılarına bir analizde İngiliz'de Economist dergisinden geldi. Analizde Türkiye savunma ürünlerinin ihracatında silah satıcısı gelişmiş ülkelere kök söktürüyor ifadesi kullanıldı. Londra merkezli The Economist'in Türk savunma sanayine ilişkin analiz yazısının başlığı ise, dünyanın yeni silah üreticileri ile tanışın olarak atıldı. Körfez ülkeleri ile yapılan silah anlaşmaları, yerli yapım SİHA'ların başarısı, Türkiye'nin modernize edilmiş denizaltıları bu yazıda ayrıntılı biçimde anlatıldı. Yeni silah üreticilerinin gelecek vaat ettiği vurgulandı. Derginin analizinde, değişen jeopolitiğin yarattığı fırsatlardan yararlanıyorlar. Rekabetçi yapıları ile daha ucuza silah satabiliyorlar, ifadelerine yer verildi. Türkiye, silah ihracatını son beş yılda iki katına çıkardı. The Economist, Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü S I P R'nin iki bin yirmi iki raporuna da yer verdi. S I P R raporuna göre, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarında Türkiye'nin silah ihracatı bir önceki beş yıllık döneme kıyasla yüzde altmış dokuz arttı ve küresel silah pazarındaki payı iki katına çıktı. Analizde, Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılındaki silah ihracatı hedefinin altı milyar dolar olduğuna da işaret edilirken, Türkiye savunma ürünlerinin ihracatında silah satıcısı gelişmiş ülkelere kök söktürüyor ifadesi kullanıldı.